Yoksa olmuyor.
Evet arkadaşlar, mantar aramaya başladık.
Ormanda. Dostum çok karıştırmışlar ya. Bak geçen yıl bu meşenin içinden çok bulmuştuk. Mito gel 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 gel.
Oo,
Gel dostum gel. Gel.
ortama uyum sağlamış.
Evet. Şunu şu anda alabiliyorsun değil mi?
Onu hemen bir bıçakla
Of. Vay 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 vay. Bunu bir hafta geciktirmişiz dostum almayı. Ama taze. Güzel. Ama bir bölümü Mito. Bak bir bölümü burada kaldı. Sporlarla birlikte. Anladın mı? Gel. Meşenin diğer tarafına bakıyoruz dostum. Mito. Bu bizim çok bulduğumuz yer. Gel dostum.
mantarı temizleyip atıyoruz.
Dostum burada bir tane daha görüyorum ama sen görebiliyor musun?
Hemen bakıyorum. İşte arkadaşlar.
Bir tane daha bulduk. Oh, meşenin şeyleri batıyor. Dikenleri elime. O altta bir tane daha var Mito. Çekebilecek misin? Çekebilecek misin? He. Bak o da bunun kadar büyük. Görüyor musun?
Evet evet evet.
Açacağım onu dostum, dur.
Diğer taraftan nasıl?
Diğer taraftan açacağım. Mito.
Aldık da sanki bir parça daha var orada.
Tabii yok, bir, bir tane daha var. Parça değil dostum. Ben geçeyim sen burada. He, sen oradan al. Bak dostum. Görüyor musun? Ha bir tane daha var.
Evet evet evet.
Üç taneymişti burada Zübeyde.
He, o, o en son kunda mı?
He, üç taneymiş.
Evet, üç taneymiş.
Bak. Meşenin dibi dolmuş. Hmm. Gördün mü dostum?
Evet.
Yağmur fazla yağdığı için. Yağmur fazla yağdığı için dostum. Üç tane aynı yerde bitmiş.